Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. 2023 yks sınavını geride bıraktık. Sınavdan sonra sosyal medya platformları üzerinden soruların parayla satıldığı iddia edilmişti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bununla ilgili bir paylaşım yaptı. Buradaki bilgileri size aktaracağım. Bugünkü 78. sayısında Dezenformasyonla Mücadele Merkezi şunu paylaştı. YKS soruları sınavdan önce satıldığı iddiası. Bazı basın yayın organlarında yer alan ve sosyal medya hesaplarından paylaşılan YKS soruları sınavdan önce satıldığı iddiası doğru değildir. Hakikat diye paylaşmışlar. İçeriğinde şu yazıyor. 17-18 Haziran tarihinde yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavı sorularına ilişkin sosyal medya platformlarında ortaya atılan ve bazı basın yayın organlarında habere konu olan iddialar asılsızdır. 2023 yks sorularının hazırlanma ve matbaa sürecinde üst düzey güvenlik tedbirleri alınmış, kitapçıkların basıldığı kapalı matbaa merkezlerinde görev alan 110 personelin 45 gün boyunca dış dünya ile iletişimi tamamen kesilmiştir. Sınav dönemlerinde öğrencilerin moral ve motivasyonunu olumsuz yönde etkileme amaçlı dolaşıma sokulan bu ve benzeri manipülasyonlara itibar etmeyiniz. Bu şekilde paylaşılmış, yani bu iddiaların tamamen asılsız olduğu belirtilmiş. Bu son dakika gelişmesini de sizlerle paylaşmak istedim. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.